Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir üniteye başlıyoruz arkadaşlar. Artık atom ve periyodik sistemi bitirmiştik. Bugün yepyeni bir üniteyle kimyasal türler arası etkileşimler ünitesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, kimyasal türler arası etkileşimler ünitesi bizler için çok önemli. Hem T Y T hem de A Y T sınavında çıkan soru gelen bir ünite ve de çok önemli, kimyanın e, en önemli konularından, ünitelerinden biridir diyebiliriz. Bu yüzden sizler de bu ünitede derslerimizi güzelce dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bugün sizlerle kimyasal türler arası etkileşimler ünitesine başlayacağız. Peki bu ünitede neler öğreneceğiz arkadaşlar? Kimyasal türleri açıklayacağız. Kimyasal türler nelerdir diyeceğiz. Daha sonra bu kimyasal türler arasındaki etkileşimleri sınıflandıracağız. Bu e, etkileşimler işte nelerdir? İçerisinde hangi bağları içerir? İşte bu bağlarla oluşan bileşiklerin adlandırılması, özelliklerini öğreneceğiz arkadaşlar. En sonda da fiziksel ve kimyasal değişimleri öğrenip bu konumuzu tamamlayacağız. Evet, sizlerle şimdi başlarsak kimyasal türlere. Kimyasal tür deyince aklı, aklımıza atom, molekül, iyon gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Kaç tane kimyasal tür var dediğimde sizin üç tane cevabını vermeniz gerekiyor ve yazmanız lazım. Atom, molekül, iyon olarak. Arkadaşlar molekül kendi içerisinde iki sınıfa ayrılır. Element molekülü, bir de bileşik molekülü. İyonlar ise bunu öğrenmiştik atom ve periyodik sistem konumuzda anyon ve katyon olarak negatif yüklü ya da pozitif yüklü olarak iyonlarımız vardır demiştik. Şimdi bu kimyasal türleri tek tek bir inceleyelim. Evet, atom dediğimizde arkadaşlar bir elementin tüm özelliklerini gösteren en küçük yapı birimine biz atom diyorduk arkadaşlar. Atomun ilk tanımında Demokritus yapmıştı. Atomun parçalanamaz, bölünemeyen bir yapı olduğunu, en küçük yapı birimi olduğunu söylemişti. Günümüzde de hala bir elementin tüm özelliklerini gösteren en küçük birimine biz atom olarak adlandırıyoruz. Atomlar arkadaşlar elementlerin fiziksel ve kimyasal tüm özelliklerini taşıdıkları için en küçük birim olarak adlandırıyoruz. Burada arkadaşlar atom denildiğinde metaller ve soy gazlar atomik yapılı elementlerdir diyoruz. Atomik yapılı nedir? Atomik yapılı tek başına tek bir tane bulunan Atom olarak adlandırıyoruz. Elementler olarak adlandırıyoruz. Bunlara örnek metaller ve soy gazlar arkadaşlar örnek verilebilir. Mesela bakarsak demir Fe, bakır C U, çinko Z N, sodyum, potasyum, helyum He, neon N E, argon A R. Bakın yanlarında hiçbir sayı yok arkadaşlar. Bunlar atomik yapılı elementler olarak adlandırıyoruz. Atom olarak tanımlıyoruz. Moleküle geldiğimizde ise arkadaşlar iki veya daha fazla sayıda atomun bir araya gelerek birbiriyle bağlanması sonucu oluşan kimyasal türe biz molekül diyoruz. Bakın iki veya daha fazla atomun bir araya gelerek oluşturdukları, yani birbiriyle bağlanması sonucu oluşan kimyasal türe biz molekül diyoruz. Molekülü iki başlık altında inceliyoruz. Bir element molekülü, bir de bileşik molekülü. Burada bakarsak arkadaşlar molekülleri oluşturan atomlar birbirine kovalent bağlarla bağlıdır. İlerleyen konumuzda kovalent bağı göreceğiz arkadaşlar. Ama sizin moleküllerin kovalent bağlar bağlı olduğunu öğrenin. Molekülü oluşturan atomlar aynı olabileceği gibi farklı da olabilir. Şöyle bir ayrım yapacağız şimdi. Aynı cins atomlardan oluşan moleküllere biz arkadaşlar element molekülü diyoruz. Örnek olarak arkadaşlar H iki. Şöyle ki iki tane hidrojenin bağ yapması. Oksijen arkadaşlar nedir? Bağ yapması. İki tane oksijenden ya da ozon O üç dediğimiz oksijen üç arkadaşlar. Bu bir örnektir. Ya da klor iki, flor iki, <clears throat> brom iki. Arkadaşlar nedir bunlar? Atomik yapılı. Yanında sayı belirtmesi gerekiyor. Ya da fosfor dört ya da kükürt sekiz, karbon altmış altı gibi bir sürü arkadaşlar element molekülünü örnek verebiliriz. Baktığınızda arkadaşlar H iki, O, O üç yani oksijeni verilmiş. Burada arkadaşlar element molekülleri genellikle ametal elementler nedir? Molekül yapılı element olarak bulunmaktadır. Ametal elementler molekül yapılı olarak bulunmaktadır. Şimdi geliyorum bileşik molekül için arkadaşlar. Elementte neydi? Aynı cins olması gerekiyor. Ama bileşik molekülde farklı cins atomlardan oluşan molekülleri biz bileşik molekül diyoruz. Örnek olarak mesela karbondioksit vermiş, su vermiş, amonyak vermiş arkadaşlar. Başka ne verebiliriz biz? Ee, sülfürik asit verebiliriz. Hidroklorik asit verebiliriz. Potasyum hidroksit verebiliriz arkadaşlar. Bunlar nedir? Farklı element atomlarının farklı atomların bir araya gelmesiyle oluşan bileşik olarak adlandırıyoruz. Bunları da bileşik molekül diyoruz. Kovalent bağlı bileşiklerin arkadaşlar en küçük birimi molekül olarak sınıflandırıyoruz bizler.
Evet, iyona geldiğimizde ise arkadaşlar demiş ki iyon neydi? Elektronu almış veya vermiş atom ya da atom gruplarına biz iyon diyorduk. Burada bilmemiz gereken şey atom ve atom grupları elektron alırsa negatif yüklü, elektron verirse ise pozitif yüklü oluyorlardı. Bakarsak örnekleri arkadaşlar, iyon yükü sağ üst köşede yazardı. Buradan biz negatif ya da pozitif olduklarına bakarak anladık. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer ki negatif yüklü iyonları biz anyon diyorduk. Pozitif yüklüleri ise katyon olarak adlandırıyorduk. Ama eğer ki negatif ya da pozitif yüklü atomların, farklı atomların bir araya gelmesiyle oluşan, hani bileşik moleküllerimiz var ya, bunlar iyon halindeyse biz bunlara kök olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Bakarsınız karbonat kökü. Bakın karbonat var ama üzerinde eksi iki var. Bu bir kök olarak tanımlanıyor. Ya da amonyum N H dört artı. Bak katyon halinde bu bir köktür. Daha sonra hidroksit eksi bir. Bakın anyon halinde bu bir köktür. Farklı atom gruplarına biz ne yapıyoruz? İyon yüklü, negatif ya da pozitif yüklü atom gruplarına kök olarak adlandırıyoruz. Evet, burası da anlaşıldığına üzere diyorum ki anyonlarda elektron sayısı, bakın anyon elektron sayısı arkadaşlar proton sayısından fazladır. Şöyle bir örnek verirsek X nötr halde on, on. Anyon halini yazarsam anyon eksiydi. Burası on, burası ne oldu arkadaşlar? on bir. Elektron sayısı arttı. Katyona geliyorum. Elektron sayısı arkadaşlar proton sayısından azdır. Gene X için örnek verirsem ona on nötr hali. Katyon olduğunda arkadaşlar burası on ise burası dokuz olur. Bakın elektron sayısı azalmış oldu. Bu ayrımı hatırlıyoruz. Buradan sonuca bakarsak arkadaşlar anyonlarda proton bölü elektron oranı birden küçük, katyonlarda ise proton bölü elektron sayının birden büyük olması gerekiyor. Ama hiçbir zaman iyonlarda arkadaşlar proton sayısı elektron sayısına eşit olamaz. Çünkü bu eşitlik nötr atomlar içindir. Nötr atomlar iyon değildir diyoruz. Evet, aşağıda verilen kimyasal türleri atom, molekül ve iyon, anyon ve katyon olarak sınıflandırılmış demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. Azot iki demiş. Nedir bu arkadaşlar? Element molekülü iki tane olduğu için element molekülü. Geliyorum hidroflorik asit arkadaşlar. Bu bir bileşik molekülü.
Geliyorum nitrat eksi bir. Bu bir kök arkadaşlar. Nasıl bir kök? Anyon kökü. Bakır arkadaşlar tek başına bulunduğu için atom. Magnezyum artı iki iyon ama nasıl bir iyon arkadaşlar? Artı iki olduğu için katyon. Karbon tetraklorür arkadaşlar bileşik. Molekülü farklı olduğu farklı atomlar bir araya gelmiş. Kurşun arkadaşlar tek başına atom. Karbondioksit arkadaşlar nedir? Bileşik molekülü olarak sınıflandırıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi bir dipnotumuz var arkadaşlar. Bu dipnotta bakalım. Şöyle ki atom çekirdeği atomda bulunan elektronları belirli bir büyüklükte ve elektrona eşit, her elektrona eşit değerde olacak şekilde çekim kuvveti uygular arkadaşlar. Çünkü etrafında tutabilmesi için. Şöyle ki atom elektron alırsa elektron sayısı artacağı için arkadaşlar neydi bu anlıyorlar? Çekirdek tarafından elektron başına uygulanan çekim kuvveti azalır. Tanecik çapı büyür demiş. Ama elektron verirse yani katyon olursa arkadaşlar elektron sayısı azalacağı için çekirdek tarafından çekilen elektron başına düşen çekim kuvveti artar, çapı küçülür. Şimdi arkadaşlar bizim bir kuralımız vardı hatırlarsanız atom yarı çapı ile ilgili. Neydi? Anyonunki büyüktür nötr atomdan, nötr atomunki büyüktür katyon halinden demiştik. Burada elekt-, atom elektron aldıkça çapı büyür, elektron verdikçe çapı küçülür demiştik. Aynı şekilde benim yazmış olduğum kural burada da bulunmaktadır. Şöyle ki arkadaşlar dikkat edilmesi gereken yer elektron alması veya vermesi çekirdeğin yapısını değiştirmez. Çünkü proton sayımı değişmez. Ama çekirdeğin çekim kuvveti de değişkenlik göstermez arkadaşlar. Çünkü çekirdekten bir kayıp yaşanmıyor. Bir diğer örneğim. Verilen tanecik çiftlerinin hangisi taneciğin yarıçapı büyük olduğunu sıralayın. Ne demiştim arkadaşlar? Anyon, nötr ve katyon. Buna göre sodyum nötr halde sodyum artı birden. Sodyum nötrünki büyüktür, sodyum artı birden. Flor eksi bir, flor nötr, flor eksi bir büyüktür, flordan. Magnezyum artı iki, magne, alüminyum artı üç. Magnezyum artı iki büyüktür, alüminyum artı üçten. Neden? Elektron sayısı daha azalıyor. Geliyorum arkadaşlar. Burada kiminki? Fosfor üç arkadaşlar küçüktür klor eksi birden. Geliyorum argon mu potasyum mu? Argon büyüktür derim. Potasyum artı bir oranı yaparım arkadaşlar.
Evet, e, kimyasal türleri üç sınıf altında inceledik. Atom, molekül, iyon arkadaşlar. Element molekülü, bileşik molekülü anlattım. İyonlarda katyon ve anyonlardan kök olma durumlarını anlattım. Bir de tekrardan atom yarıçapına değinmiş olduk. Şimdi sizlerle arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşimlerin sınıflandırılması konusuna giriş yapacağız. Ben kimyasal türler arası etkileşimleri arkadaşlar iki başlık altında sınıflandırabilirim. Bir, bağlanan kimyasal türe göre atom ya da moleküle göre arkadaşlar sınıflandıracağım. Bir de bağın sağlamlığına göre. Şöyle ki kimyasal türe göre atomlar arası, bir de moleküller arası var. Bağın sağlamlığına göre de arkadaşlar güçlü etkileşim, bir de zayıf etkileşim olarak ben sınıflandıracağım. Evet, bağlanan kimyasal türe göre dedik ki atomlar arası ve moleküller arası etkileşimler. Şimdi atomlar arası bağlar dediğimizde arkadaşlar aynı veya farklı tür atomlar arasındaki etkileşimler sonucunda oluşan bağlardır. Mesela arkadaşlar H iki demiş ya, hidrojen şu nedir? Atomlar arası bir bağdır. Ya da suyu vermiş arkadaşlar. Çiziyorum, bunları öğreneceğiz. Bu arkadaşlar oksijenle hidrojen arasında oluşan şu bağ nedir? Atomlar arası bir bağ olarak adlandırılır. Bunlar arkadaşlar bu verilen moleküllerdeki ya da bileşiklerdeki atomlar arası bağların kopması maddenin kimyasal özelliğinin değişmesine neden olabilir. Ama ancak atom yani metallerdeki metal atomları bir arada tutan bağların e, kan, bir arada kalması sağlayan bağların kopması maddenin kimyasal özelliğinin değişmesine sebebiyet olmaz. Çünkü metallerin kendi içerisinde bir metalik bağ içeriyor. Bundan dolayı kimyasal özellik de değişmez diyoruz. Geliyorum ikincisine, moleküller arası bağlar arkadaşlar. Moleküller arası bağlara baktığında aynı veya farklı tür moleküller arasındaki etkileşimler sonucu olur. Aynı veya farklı tür molekül, yani iki farklı molekül ya da iki tane aynı molekül olacak. Bunlarda baktığımda gene H iki, su, karbondioksit gibi moleküller var. Bakın arkadaşlar, burada bir su, bir de burada su molekülüm var. Şimdi bir tane su molekülün içerisindeki bulunan bağları ben atomlar arası diyorum. İki su molekülü arasındaki bu etkileşimi ise ben moleküller arası bağ olarak tanımlıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken bir dipnota değinirsek, Bağlanan türlere göre arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşimleri sınıflandırmak çok doğru bir tabir değildir. Çünkü iyonik bağ biraz e, ilerleyen konularda göreceğiz arkadaşlar. Atomlar arası bağ olarak sınıflandırılmasına rağmen iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvveti oluşacağından dolayı bu çok doğru bir tabir olmaz. Ve de arkadaşlar Van der Waals etkileşimleri de moleküller arası olmasına rağmen nedir? Soy gaz atomlarının bir arada kalmasını da sağlayan bir etkileşimdir. Bu yüzden nedir? Kimyasal türler arası etkileşimleri sınıflandırırken bağlanan türe göre sınıflandırmak pek doğru değildir. Bu yüzden arkadaşlar biz kimyasal türler arası etkileşimleri bağ sağlamlığına göre ayırmamız daha doğru bir yol oluyor. Evet, bağ sağlamlığına göre sınıflandırmaya bakarsak arkadaşlar. Şöyle ki kimyasal türler birbirine yaklaştığında kimyasal türlerin çekirdekleriyle elektronlar arasındaki elektrostatik çekme ve itme kuvvetleri oluşuyor arkadaşlar. Bakarsak iki tane atomum var. Çekirdekleri var, elektron sayıları var. Şimdi elektron elektron arasında, elektron proton arasında, bir de proton proton arasında bir arkadaşlar A B C şeklinde göstermiş bir çekme kuvveti var. Şimdi biliyoruz ki arkadaşlar aynı kutuplar mıknatısta da birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker vardı. Aynı şekilde burada da arkadaşlar aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. Elektron elektron birbirini iter, itme kuvveti. Elektron proton arkadaşlar farklı olduğu için çekme kuvveti. Proton proton aynı olduğu için itme kuvveti uygularlar birbirlerine. Bundan dolayı arkadaşlar oluşacak olan aradaki işte bu çekme kuvveti nedir? Çekme kuvvetlerinin itme kuvvetlerinden çok büyük olduğu durumlara biz güçlü etkileşim diyoruz. Ama itme kuvvetinin çekme kuvvetine birbirine yakın olduğu durumlar ise zayıf etkileşimler olarak adlandırılır. Çekme kuvveti büyükse, yani elektron proton arasında çekme kuvveti güçlü olarak adlandırıyoruz. Güçlü etkileşimler arkadaşlar genellikle kimyasal bağ, zayıf etkileşimleri ise genellikle fiziksel bağ olarak adlandırıyoruz. Bu da diğer bir tanımı. Evet, bağ sağlamlığına göre biz kimyasal türler arası etkileşimleri sınıflandırırsak arkadaşlar. Şöyle ki kimyasal türler arası etkileşimleri iki başlık altında inceleyeceğiz. Güçlü etkileşim, bir de zayıf etkileşim. Güçlü etkileşim kendi içerisinde üçe ayrılır. İyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. Zayıf etkileşim kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bir, Van der Waals kuvvetleri, iki, hidrojen bağlarıdır. Van der Waals kuvvetleri de kendi içerisinde beşe ayrılır arkadaşlar. Dipol, indüklenmiş dipol, iyon, indüklenmiş dipol, iyon, dipol arkadaşlar. Dipol, dipol ve London kuvvetleri olmak üzere beş tane benim Van der Waals kuvvetlerim bulunmaktadır.
Evet, örnek üçüncü sorumu çözersek konumuzu da pekiştirmiş oluruz. Evet, şekildeki A, B ve C bağları ile ilgili aşağıdaki cümleleri numaralanmış boşlukları uygun sözcüklerle tamamlayınız. Bakıyorum A ve C nasıl bir etkileşim? A atomlar arası, C atomlar olduğu için arkadaşlar nedir? Güçlü. <coughs> B'ye geliyorum. İki tane amonyak molekülü arasında arkadaşlar zayıf etkileşimdir. Geliyorum diğerine arkadaşlar. A ve C arkadaşlar. Bakıyorum. Atomlar arası diyorum. dört içinde B ise arkadaşlar nedir? Moleküller arası. Moleküller arası bağlıdır. A ve C, A ve C bağlarının kopması maddenin arkadaşlar kimyasal, kimyasal özelliklerinin, B maddesinin kopması ise arkadaşlar fiziksel özelliklerini değiştirmesine sebebiyet verir diyoruz. Evet, son sorumuz. Yukarıda verilen şekildeki iki türün birbirine yaklaşması sırasında oluşan A, B ve C kuvvetlerini itme çekme kuvvetleri olarak sınıflandırınız demiş. Şimdi bakıyorum. Şunlar elektron değil mi arkadaşlar? Burası proton. Proton. Şunlar gene elektron olarak adlandırılır. Şimdi A için arkadaşlar nedir? Elektron, elektron. Ne oluşacak arkadaşlar? Bir itme. B'ye geliyorum arkadaşlar. Proton, proton. Bu da itme. C'ye geliyorum. Proton, elektron bağlı. Burada çekme kuvveti uygulanmış olacak arkadaşlar. Evet, şuradan bir bakarsak. Evet, konumuz kimyasal türler arası giriş konusunu sizlerle gerçekleştirdik. E, atomlar arası, e, bir de moleküller arasını işledik. Ama dedik ki biz bağın sağlamlığına göre güçlü etkileşim ve zayıf etkileşim olarak kimyasal türler arası etkileşimleri sınıflandırıyoruz dedik. Bunlara göre sınıflandırdık. İtme ve çekme kuvvetlerinden bahsettik arkadaşlar. Sizler de bunlarla ilgili gerekli e, notlarınızı alınız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.